Kafamda gerçekten yeni müzik grubumuzdaki Kayn'ın Pentakill grubundan kovulduğuna dair bir teori dönüyor. Gerçekliğe yakın mı bilmiyorum ama güzel kanıtlarım da var. Bugün onlardan bahsedeceğim size. Üzerine konuşacağız, bakalım neler çıkacak. Bu evrendeki Kayn çok asi ve ne yapacağı belli olmayan bir karakter, aynı zamanda rapçi. Normal hayatında Kayn olarak devam etse de sahneye çıktığında alter egosu, yani ikinci bir benliği diyebiliriz sanırım buna, Rust ortaya çıkıyor. Normalde Kayn çok oynamadığım için bilmiyorum ama Rust moduna geçince daha agresif oluyor mu? Bunu siz bana söylerseniz. Olmuyorsa bile bu kostüm serisinde büyük ihtimalle Rust çok agresif olacaktır. Çünkü tam öyle bir hava yaratıyor. Bir de bu kostümün üzerine bu kadar gitme sebebim bu kostüm efsanevi olacak ve çok önemli bir dönemde çıkıyor. O yüzden ekstra birazcık daha beklentilerimi yükselttim açıkçası. Buradan da Pentakill'le nasıl bağlantı kurduğuma geçmek istiyorum. Öncelikle bu kostümün açıklamasında Kayn'ın bir önceki grubuna atıldığı yazıyordu. Bu detay Kayn'ın bu kostüm evrenindeki karakterini bayağı güçlendiren bir detaydı benim için. Çünkü dediğim gibi asi bir karakter olması gerekiyor buradaki Kayn'ın. Ardından dedim ki LoL'ün müzik evreninde Kayn bir gruptan kovulsaydı hangi gruptan kovulabilirdi? KDA zaten olamazdı. True Damage fena gitmezdi ama yine de Kayn'a göre birazcık daha hafif kalırdı. O yüzden Pentakill'den kovulsaydı güzel olurdu. Hani ileride böyle bir düet, feat, belki beraber bir albüm yaptıklarında en azından evren olarak güzel otururdu diye düşündüm. Bu sadece bir teorimdi. Ardından bu görseller düştü internete. Bunlar yeni müzik grubumuzun turne çantaları. Kayn'ın turne çantasına baktığımızda bir Pentakill penası görüyoruz. Bu da acaba teorim doğru mu diye bir düşündürtüyor. Pentakill penasının yanında, şimdi ben rapçileri genellemek istemem ama bir rapçi çantasından ziyade daha çok bir metalci çantasına benziyor çantası. Ben evet çok rap dinlemeyi severim ama rapçilerin genelde böyle oluyor mu çantaları? Çok hadi zincir tamam da bu dikenler falan rapçileri birazcık ters konseptler. Bu yüzden acaba teorim doğru mu diye düşünmeden edemiyorum. Bu videoyu 18 Ekim'de hazırlıyorum. Bundan sonra akşamına yeni bir şeyler gelir. Bütün söylediklerim yanlış çıkar. Olabilir bunlar. Tatlı pastane videosunu hatırlıyorsunuz. Hatırlamıyorsunuz, ona bir bakın. Orada da böyle anlattım anlattım. Akşama tatlı pastane kostümleri geldi. Kısacası LoL'ün müzik evreninde Kayn'ın Pentakill'den kovulduğunu, ardından da rapçi olarak başka gruplara gittiğini düşünüyorum. Bu da böyle tatlı bir teorim olsun. Peki abi neden bu konuya bu kadar taktın derseniz, tamamen bu kostüm efsane ve bir şeyler barındırmalı yani içinde, anladınız mı? Çünkü 1820 RP az bir para değil. Bir şeyler, özel bir şeyler olsun istiyorum. Evet, bu videolukta bu kadardı. LoL haberleri, dramaları ve bu tarz teorileri için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hala YouTube videosu çekmeyi öğreniyorum. Yavaş yavaş öğreneceğiz böyle. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.